Değerli muhtarlarımız, değerli protokol, hoş geldiniz.
altı bin metrekare kapalı, iki bin beş yüz metrekare açık rekreasyon alanıyla bu tesis ulusal ve uluslararası organizasyonlara da ev sahipliği yapacak. İzmir'in en kapsamlı tenis merkezi ve spor salonlarından biri olacak. İzmir'de tenis sporunun tabana yayılması ve lisanslı sporcu sayısının artırılmasını mümkün kılacak Narlıdere Tenis Kulübü sayesinde İzmir'den ülkemizin tenis altyapısına da önemli bir katkı vermiş olacağız. Bu tesisin Avrupa'nın en genç ülkesi konumundaki Türkiye'nin her branşta olduğu gibi teniste de uluslararası başarı elde edecek çocuklar ve gençler yetiştireceğine inanıyorum. İzmir'i sporun merkezlerinden birisi haline getireceğimizin sözünü vermiştik. İzmir dört buçuk yılda pek çok spor dalında dünya ve Avrupa şampiyonlarını ağırladı. Ülkemiz ve dünyanın bilinen markalarından biri olacağını düşündüğümüz Maraton İzmir, dünyanın en önemli sporcularının İzmir'e gelip koştuğu bir maraton haline geldi. Ayrıca Büyükşehir Belediye'mizin spor tesislerinde voleybol, basketbol, koşu, bisiklet, handbol, futbol gibi muhtelif branşlarda Türkiye ve dünyanın önemli turnuvalarını ağırladık. FIBA on sekiz yaş altı Erkekler Avrupa Basket Şampiyonası, Uluslararası Cup İzmir Erkekler, U on iki Futbol Turnuvası ve Avrupa Kadınlar U on altı Basketbol Şampiyonası bunlardan sadece birkaç tanesi. Dilerim önümüzdeki hafta İzmir'de gençlik ve spor alanında yaptığımız tüm çalışmalar Avrupa Gençlik Başkenti ödülünü almamızla taçlanacak. İzmir, Türkiye'ye ilk kez Avrupa Gençlik Başkenti unvanını kazandıracak.
Ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza Narlıdere'mize yaptığı hizmetlerden dolayı beş yılda birlikte çalıştığımız için bu güzel tesisin arazisinin tahsisinde yardımcı ve destekçi olduğu için E, ayrıca da bizimle işbirliği yaptığı için Büyükşehir, başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Bizler kamu görevi yapıyoruz ve e, amacımız halka hizmet, e, sorumluluk e, alanımızdaki e, görevleri hakkıyla yapabilmek.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.